Gelinin amcası oğlu Onur Şahan. Gelinle ve damat kardeşimize iki yüz milyon bahşiş göndermiştir Onur Şahan. Başın olsun. Vay canım.
Yani
Evet, kardeşim Reşat ve gelinimiz Dilfuruz'un düğününde katılan başta ilk il başkanımız Emre Güray, İpekyolu ilçe başkanımız Yavuz Kuşan, Edremit ilçe başkanımız Kenan Öndül olmak üzere Edremit Belediye Başkanımız İsmail Say ve katılan bütün akrabalarımıza, eş dostlarımıza, her şehir dışında, şehir içinde gelen herkese çok teşekkür ediyorum.
Vay hayrana bejna Reşat her beşi. Vay hayrana bejna Reşat her beşi.
Düğünüme gelen bütün dostlara, arkadaşlara hoş geldin diyorum. Zahmetlerinden dolayı teşekkür ediyorum. Mutluluğumuza mutlu kattıkları için teşekkürler.
Çok yoğun bir katılım vardı. Herkes bizimle birlikte oldu. Bu mutlu günümüz gerçekten çok neşeli, çok heyecanlı, çok güzel geçti. Katılan konuk sanatçılarımıza, akrabalarımıza, çevremize, aşiretimize, kanaat, kanaat önderlerimize, herkese çok teşekkür ediyorum. En kötü günümüz böyle olsun. Kültürel olan kültürümüzü yansıtabildiysek, akrabalarımızı mutlu edebildiysek, birliktelikte, güçlükte güzel bir düğün yaptık. Bu anlamda bizleri yalnız bir herkese çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Değerli dostum Ayhan Yazık, sizi saygıyla selamlıyorum. Böyle bu tür düğünlerde sizi aramızda görmekten, sizi sevmekten seviniyoruz. Kara ve Şahar ailesine bu gecede bizi bir araya getirdiklerinden dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Çok güzel bir düğün, eğlenceli, topluma yakışan, dilimizi, kültürümüzü, yaşamımızı sürdürülebilir olmasını sağlayan çok güzel bir düğün oldu. Hepimiz kaynaşmalıyız, konuşmalıyız, tartışmalıyız. Güzel insan, güzel toplum, güzel ahenk taşlarının oluşabilmesi için gelişmesi gereken, yapılması gereken evliliklerdir. Evlilikler toplumun değer yargılarını sağlayacak şekilde oluyor ve olmada devam edecektir. Kara ailesine, Şahin ailesine özellikle, özellikle dayım oğlu Özcan Kara'ya böyle bir ortamı sağladığı için kendisine sonsuz teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun.
Bu akşam Özcan Bey'in kardeşinin düğünündeyiz. Kendim ve ailem adına Özcan Bey'e çok çok teşekkür ediyorum.
Vursun gavur gibi Antar'ı Kar gibi yanar yürek, kor gibi yolunacak, koymuşam vurursun gavur gibi. Alırım yar, alırım, dünyayı alırım, gül yerimden vursalar Özcan seni alırım. Görünüyor dizgin adamları, kanlı bir güzel sevişte gelen seni kolları, kanlı bir güzel sevişte gelen seni kolları. Eller eller, gelin içine merhaba, gelin içine. Sabah
Valla güzel düğündü. Tebrik ediyorum gelin ve damadı. Çiftimize bir ömür boyu mutluluklar diliyorum. İnşallah mutlu olurlar. Kendilerini e, tebrik ediyorum. Gerçekten güzel bir düğündü.
Abi bir daha bunu kapatalım. Yok vallahi ben kabul etmiyorum.
Çiftimiz hakkında ne düşünüyorsunuz Yusuf Bey?
Yani çiftimize mutluluklar dilerim. Gelecekteki hayatlarında huzur dolu güzel bir hayatlarının olmasını temenni ediyorum.
Reşat çok sevdiğim, çok saygıdeğer bir kardeşim. Özcan Başkan benim çok sevdiğim değerli başkanımdır. Onun şoförü olmak, koruması olmaktan gurur duyuyorum. Reşat da bizim kardeşimizdir. Onun bu mutlu gününde onun yanında olmaktan şeref duyuyorum, mutluluk duyuyorum.
Allah mesut etsin.
Xeyirli ve mübarek Xudê mirazê wan bike. Şükür ya xêr esas li me daweta xwe kirê.
Allah mesut ve bahtiyar etsin. Bu güzel düğünü de bize sundukları için Özcan Kara'ya teşekkür ederiz. Aile düğünüdür. Hepimiz mutluyuz. Allah mutluluklar versin.
Bu mutlu düğünümüzde bizi yalnız bırakmayan eş, dost, akrabalarımız, arkadaşlarımız, herkesine tek tek teşekkür ediyorum. Sevgiler, saygılar.
Umarım çok mutlu olurlar. Çok sevindim. Çok da yakışıyorlar.
Ayhan Bey'e de e, sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Darısı başınıza inşallah.
Amin.
Valla düğünümüz çok güzel oldu. Ee, Allah hayırlı uğurlu etsin. Ee, Ben e, damatla gelinin dayısıyım. Ee, Onlara bir ömür boyu mutluluklar dilerim.
Ee, damat beyin sadıcı ve amcasının oğlu düğün hakkında ne düşünüyorsunuz?
Öncelikle düğünümüze teşrif eden tüm misafirlerimize teşekkür ediyorum. Damadın sadıcıyım, kuzeniyim. Onlara bir ömür boyu mutluluklar diliyorum. Tabii günün sonunda güzel halaylar eşliğinde günün tadını artık terli bir şekilde bırakıyoruz. Gelen tüm misafirlerimize teşekkür ederiz. Herkesin ayağına sağlık. Çok teşekkürler.
Zaten güzel bir düğün olacağını biliyorduk. Güzel de oldu. Emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Gelen, davet edilen, edilmeyen, gelen, da, katılan herkese. Bugün de bitti ama çok güzel oldu. Teşekkürler.
Herkese teşekkürler.
Hasret anama dilim da tebu gerin Aşıkırına çavi veremim. Ve zalime çimanayım bibine Keleki huydanım devek dinem Riyamı dure çavemi bavemi nabine. Ve zalime çimanayım bibine Keleki huydanım devek dinem Ah riyamı dure çavemi babemi nabine Xozila bata çave dünyayı caregi mi bibine.
Evet, kardeşim Reşat ve gelinimiz Dilfuruz'un düğün törenine katılan başta İl Başkanımız Sayın Emre Güray, Edremit Belediye Başkanımız İsmail Say, İpek Yolu İlçe Başkanımız Yavuz Kuşan, İpek Yolu İlçe Başkan Vekilimiz Akın Dinçer, sonra Edremit İlçe Belediye İlçe Başkanımız Sayın Kenan Öndül ve tüm aşiret kanaat önderleri, kıymetli akrabalarımız, S T K başkanlarımız, aramızda bulunan, bulunmayan, mesajlarıyla bizlere destek olan, her anımızı, güzel anımızı bizlerle paylaşan herkese çok teşekkür ediyorum. Kendi örf adetlerimize uygun, çok güzel, neşeli, keyifli, güzel bir düğün yaptık. Düğünümüzü inşallah sonuna geldik. Bundan sonraki süreçte de eğlenecek, evlenecek bütün çiftlere mutluluklar diliyorum.
Güzel sevişler, gelen senin kolları, Vanlı bir güzel sevişler, gelen senin kolları.